Her külname, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes. Her halimizi Cenab-ı Hakk'a sızlanırız. İnnema aşkı, bethî ve hüznî ilallah. Yakup Aleyhisselam söylemiş, ondan sonra gelen peygamberler de bir dizevan etmişler. Öyle ki bu ümmetin büyükleri de virtlerinde onu dinlendirmişler. Öyle ki bu ümmetin en büyüklerinden biri olan Seyyidin Hazreti Ömer'in başını yere koyup gözyaşlarını ceyhun ettiği anlar çoktur. Fakat bir sahabi bir durumunu anlatıyor. Çok geri saflardaydım. İnnemâ eşkû bessî ve dedi. Öyle bir hıçkırık saldı ki secdede bütün cemaat de ağladı onunla beraber. Allah'ın mı ve bence benim içimde belirlediğim o tasam neyse onun. Herkesin bir tasası vardır. Dünya tasası, evladı yel tasası, mal tasası, menal tasası. Ama benim bir tasam var. Ruhu İslam'ın dimdik ayakta bir abide gibi durmaz. İşte bunun benim dönemimde sarsılması benim problemimdir. Ben bunun karşısında ölebilirim de. Onun için zaten kendince, kendi kararıyla götüremeyeceğim dediği bir zamanda haşa Allah izniyle o götürürdü. Ben artık bu yükü taşıyamıyorum dediğine de şahit oluyoruz. Evet, budur. Ona içini dökeceksin, sızlanacaksın. Hususiyle senin yarı vefadarın olan gecelerde müminleri, hakiki müminlere anlatırken geceleri mürgüleme ile geçinirler, geçirirler. Bu kuş uykusu, güvercin uykusu demektir. İpin üzerinde başı bir önüne sarkar, Hemen yine gözlerini açar, orada durmaya durur. Mürgi farsça kuş demektir. Mürgüleme de kuş uykusu yapma demektir. Evet, fazilet abidesi insanlar geceyi mürgüleme ile geçirirler. Sadece o yorgunluğu atmak. Şöyle böyle, vücuttaki dengeyi sağlamak için. Ve bil eshârühüm yestâfirûn yine Kur'an diyor. Seher vaktinde de gürül gürül, istiğfarla gürlerler. Kalp semalarında sürekli istiğfar gürültüleri duyulur, gök gürültüleri gibi. seherlerde, سَهَرْلَرْدَ يَسْتَغْفِرُونَ Müzari kipi, hiç durmadan biri, ikiyi yeterli bulmaz. Dilleri döndüğünce, Sürekli hep istiğfarla inler, dururlar. İmanda kemale ermişlerin halini anlatırken öyle diyor. Bunlar hedef olmalı, mümin bunları yakalamaya çalışmalı. Fakat işin ebcedinde veya elifbesinde olan bizim gibi, benim gibi kimselere bakıp onları da hor görmemeli. Mesela şurada sadece sizin içinizde bulunmayı bile bir güzellik sayarak bence güzel görmeli. Onun hakkında güzel düşünmeli. Hoş demeli. Hoş. Bu da hoş. Çok şükür. Evet, bir iç derinliği yok. Bir kalp enginliği yok belli. Bir İslam aşk yok, bir İslam heyecan yok. İslam olmazsa benim yaşamamın başka canlılardan farkı ne? Deme duygusu yok. Ama bütün bu yokların hasıl ettiği boşluğu dolduracak bir şey var. Onu inkar edemeyiz. Ezan okununca camiye koşuyor. Allah'ın ululuğu karşısında başını yere koyuyor. Baş ayak aynı yerde öper anlı seccade. İşte insanı kurbete taşıyan cad de Allah'a yakınlığa insanı götüren şehra. Seccade şehrahı, secde şer şehra. Ve böyle hoş görme. Hoş görme çok önemlidir. Evvela kendi aramızda. Hoş görme faziletin zirvesidir. Hoş görülebilecek şöyle böyle. Dinin, dinin temel dini dinamiklerine aykırı olmama kaydıyla içtihat alanı içinde, istimbat alanı içinde, istihsan alanı içinde usulü fıkıh malumatı olanlar bunları neye baktığını bilirler. Maslahatı mürsele alanı içinde olabilecek şeylerde bana ters gelen şeyleri hoş görme. Ben bunu bilmiyordum. Ama mesele dinin temel dinamiklerine, temel disiplinlerine, usule, ümmahata aykırı değilse, alan bir iştahat alanıysa, istimbat alanıysa, zamanın yorumu alanıysa, ben de konuşacağım dediği bir alansa, istihsan alanıysa, maslahatı mürsele alanıysa şayet, işte o mevzuda bizim nahoş gördüğümüz bazı şeyler Onları hoş görmek lazım. İnsan kendini böyle bir hoş görmeye bağlayınca zannediyorum. Bir taraftan vahdeti ruhiye teessüs etmiş olur. Bir diğer taraftan da gücünü ve kuvvetini ilah etmek istediği, yükseltmek istediği şeye sarf eder. Fikren dağılmaz. Yoksa bir sürü güftüküyle fikri kabiliyetlerini, aklı kabiliyetlerini, mantıki kabiliyetlerini, düşünme kabiliyetlerini dağıtı verir. Bir şey yapamaz. Dağınık bir insan Hazreti Pir'in dediği gibi iki elimiz var. Bilmem ne kadar elimiz olsa bu hizmete ancak yeter. Evet bu iki el yetmez. Bizim yapmak istediğimiz meseleyi imar etmeye bu iki el yetmez. Onun için dağılmamaya bakmak lazım. Güçlü güya dağılmamak lazım. Bu işte birinci iş şöyle böyle evvela aynı çizgide sizinle beraber secde eden insanlar şöyle böyle Allah diyen, Resulullah diyen sallallahu aleyhi ve sellem insanlar evet arz ettiğim disiplinler çerçevesinde hoş görmeye çalışmak lazım. Bu çok önemli bir basamak. Bunu başaran insanlar çok önemli bir şeyi başarmış olurlar bir yönüyle belki bütün hayatlarını sevgiyle, şefkatle, kucaklamayla örgülemiş olurlar. Hoş görmeyle. Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır. Bunun altında bir kademe vardır. Bunu yapamıyorsa, hoş göremiyorsa şayet en azından nahoş görmemelidir. Altında bir basamak bu. Ve belki bizim gibi, benim gibi zayıfların esas durması gerekli olan en azından durak, sığınması gerekli olan sundurma, diyeyim. En azından nahoş görmeme. Evet, E ne yapacak? İçinden gümlüyor, homurdanıp duruyor, içten içe kaynıyor, halk ifadesiyle fokur diyor. Fakat vel kâziminel gâyz vel âfin enin nas, yutma, öfkesini yutma ve affetme. Bu salih ameller sırasında sıralanıyor. Cinsleri farklı fakat götüreceği yerin vahdetine bina matematikte aynı cinsten olan şeylerin toplanması gibi toplanıyor bunlar. Vel kâziminel ve vel âfin nas, Vallahu yuhibbul muhsinin diyor. Allah işte böyle ehli ihsanı yaptığı kulluğu Allah'ı görmeye bağlamış, Allah tarafından görülüyor olmaya bağlamış olan insanlar. Allah onları sever diyor. Evet. Nahoş görmeme, homurdansa bile makul mahmiller bulmalı. Bunu sindiremedim, hazmedemedim. Tarzı telakkilerim, Yetiştiğim kültür ortamı açısından bunlara hazmedebileceğim enzimler benim ruh midesinde yoktu. Çiğ kaldılar yuttuğum şeyler ve beni rahatsız ediyor bunlar. Fakat meseleyi dinlendirmiyorsa işte bu da nahoş görmeme kategorisi içine girer. Hoş görme bir fazilettir. Nahoş görmeme onun berisinde izafi bir fazilettir. Evet, bunun bir altında bir şey vardır. Evvel ve ahir böyle gördüğü bir meseleyi kendi hesabına değerlendirmeme. İşte şöyleydi de böyleydi de, durumu şuydu da buydu da, böyle demişti de böyle etmişti de, hani bunları çok medya denen şey, ne menem şeyse şayet onda çok görüyorsunuz bunu. Kusur arayan insanlar gibi böyle, yuka bile var rengi verme, olumsuz şeyleri dinlendirme, sürekli olumsuz gerilimler insanlarda hasıl etme, insanların pozitif olarak kullanacakları enerjiyi bu istikamette negatif olarak kullanmaya saik olduğundan dolayı, o insanları bütün bütün enerjisiz bırakır. Onun için bakın, böyle bir meydana bakın pozitif bir strateji yok yani ortada. Yani ben bir kısım evet yanlışlar hayır yanlışla ne uğraşacağım? Neyi doğru biliyorum yani? O mevzuda benim stratejim nedir yani? Benim planım nedir? Birileri şöyle dediler ama ben şu problemi halletme adına şöyle düşünmüştüm. Acaba bu mevzuda ne buyururlar? Yani siz diyorsunuz ki böyle dolan başlı bin merdivenden cennete girilecek. Ben de şöyle bir helazon yapmıştım. Dolaşarak insanlar daha çok enerji harcamasınlar. Böyle dik bindikleri gibi asansöre binmiş gibi hebe cup diye cennetin göbeğine düşüversinler. Böyle bir şey yapmıştım. Acaba siz emekte bir hayır mı ümit ediyordunuz? Çok fazla enerji harcasın da öbür alemlere, ebediyete ehil hale gelsin. Bunun için böyle güzel bir mülazanız mı vardı? Filan. Bakın yaklaşım bu. Benim de böyle işte bir helezon gibi bir şey. Hatta asansör gibi bir şey. Daha ilk basamağa bastığınız zaman sizi hemen fırlatıyor. Siz de cub diye cennetin göbeğini, otağınızı kuruyorsunuz. Böyle bir projem var benim falan. Şimdi böyle projeler, problemleri halletmek üzere projeler, pozitif olarak stratejiler varken onun onun yaptığı şeyi sorgulaması, cının cuyu sorgulaması, canın ciyi sorgulaması bir yönüyle bütün enerji negatif olarak bu türlü olumsuz şeylerde harcanıp gidiyor. İşin pozitif olanını bulduğumuz zaman da kullanacak enerjimiz kalmıyor. Artık bize ondan sonra gidip kendimizi döşeye atıp yorgun yorgun yatmak düşüyor. Bunun yerine müsbet, müsbet hareket etmek, müsbet düşünmek, şunun bunun mesavisiyle meşgul olma yerine belki meseleyi doğru göremediğimizden dolayı Hani biz belki yanılıyoruz o mevzuda deyip herhalde bir şey vardır bunun iştahat alanı falan vardır demek suretiyle bütün enerjimizi esas o müsbet şeyi ikameye sarf etmeliyiz. Üç asırdan beri yerle bir olmuş bir halimiz var. Yıkılmış hanumanlar, kimsesiz çöller, harabeler, yıkılmış hanumanlar, kimsesiz çöller. Geçerken ağladım, geçtim. Dururken ağladım, durdum. Duyan yok, ses veren yok. Bin perişan yurda başvurdum. Senin ülken, toplumun, toplum yapısı itibariyle böyle serapa yerle bir olmuşsa, hafızan Allah, her şey yerle bir olmuşsa, bence yapılması gerekli olan şey bellidir. Meseleyi dipten ele alarak, temelden ele alarak, Yeniden bir abideyi inşa etmektir esasen. Sürtüşme değil, bağışlayın dürtüşme değil, şunun bunun ayıplarıyla meşgul olmak değil. Sevap neyse bence ona kilitlenerek, kilitlenerek müsvet hareket etmek ve yapılması gerekli olan şeyleri yapmak esas olan odur. Geriye dönelim. Hoş görmek esas olmalı en azından nahoş görmemeli. Nahoş görülen şeyleri de sindirmeli. Başka şekilde birilerine karşı değerlendirmemeli. Yüzlerine çarpmamalı. Gerilme sebebiyet vermemeli. Sinelerde mekni, gayzı, kini, nefreti tetiklememeli. Boş yere insanları birbiriyle vuruşturmamalı. Aslında yine aklıma geldi yani. İhlas Risalesi'ndeki temel düsturlar bunu gerektiriyor. Uhuvvet Risalesi'ndeki temel düsturlar bunu gerektiriyor. Allah bir, peygamber bir, din bir, kitap bir, mesaj bir, hakayık İslamiye bir, revabıt bir, bine kadar bir, bir diyor. Bunları detaylandırırsanız bine varabilir ülke bir, memleket bir, kader bir, keder bir, yüze kadar bir bir bütün bu birbirler bir ve beraber olmayı gerektiriyor. Bunca bir ve beraber olmayı gerektiren faktörler karşısında bütün bunları görmezlikten gelmek körlüktür. Başka şeyleri görmek de bir yönüyle olumsuz şeyleri görmek de herhalde halüsinasyon görme demektir. Onu cine, şeytana vermeli, periye vermeli. Bunlar doğru değil demeli. Bence görmemiz gerekli olan şeyi görmeli. Görmemiz bir fayda getiriyorsa, görmemizle bir fayda oluşuyorsa, fayda olarak geriye dönüyorsa o görme, bence ona kilitlenmeli. Onun dışında başka şeylerle de dağılmamalı. Şimdiye kadar böyle dağılanların topluma, milleti milletimize, milleti İslamiye'ye kazandırdığı hiçbir şey olmamıştır. Kendi meselemiz, kendi davamız, onu küçük detaylara kurban etmeyelim. Gelin hoş görelim. Na hoş görmeyelim. Sindiremediğimiz şeyleri de en azından içimize hapsetmeye çalışalım. Hapsetmeye hortlamak istediği zaman tepesine bir balyoz vuralım. Var ya günümüzde balyoz çok yaygın. Bir balyoz vuralım. Ama bunun mahkemesi olmaz. Ve sindirelim onu. Bir daha hortlamasın. Ve la testabil hasenetü ve lesseyye. Hasene, seyye bir değildir. Hasene farklıdır. Allah'ın güzel dediği şey farklıdır. Allah'ın çirkin dediği şey de farklıdır. Güzel Allah'ın güzel dediğidir. Çirkin de Allah'ın çirkin dediği şeydir. Bunu dedikten sonra ne diyor Kur'an-ı Kerim? Ve la tesevül hasenetü vele seyyye itfa billetî hiye ahsen. Olumsuz bir şeyle karşılaştığın zaman sen onu olumsuzlukla mukabelede bulunarak def etmeye çalışma bak burada. Hatta ondan daha güzel bir şeyle def etmeye de çalışma ondan güzelle defetmeye de çalışma. Çok güzelle def çalışma. Çok güzel. Ya sen, senden kıcık alıyorum ben. Ya Allah senden razı olsun. koyunumdaki akrebi haber verdin. Gel sana bir sarılayım şöyle. Mevlana ruhuyla, Hazreti Piri Mugan ruhuyla. Memleket memleket sürgüne gönderenlere, hapishanelerde bana yer hazırlayanlara, Beni tecritlere mahkum edenlere hakkımı helal ettim diyecek kadar o mevzuda civan mertçe, gerçekten bir insanca davranmak lazım. İdfe'billeti hiye ahsen diyor. En güzeliyle savunu defet diyor. Çok yaralı, metastas olmuş bir kanser gibi böyle, toplumun bünyesi öyle. Ne kemoterapi ne radyoterapi fayda vermez buna. Bence buna fayda verecek şey mülayemettir, hoşgörüdür, diyaloktur ve aynı zamanda şefkattir. Şefkattir. Ruhudir yılanı deliğinden çıkarır. Şefkat kobralara bile yeni bir adab öğretir. Vesselam.